Son yıllarda hastalar tarafından sık olarak tercih edilen ameliyatlardan bir kısmı da genital estetik operasyonlarıdır. Genital estetik operasyonları kişilerin kendini daha mutlu hissedebilmesi, cinsel hazın daha artması açısından estetik yönden yapılan operasyonlardır. Ancak işlevsel faydaları da vardır. Özellikle idrar torbası sarkması, rahim sarkması gibi durumlarda, idrar kaçırma ve vajina içinde dolgunluk hissetme gibi durumlarda da bu tür operasyonlara yer verilmektedir. En sık yapılan genital estetik operasyonlar arasında labioplasti dediğimiz iç dudak estetiği yer almaktadır. Labioplasti operasyonları ortalama olarak 30-40 dakika sürer. Genelde lokal anestezi ile yapılmaktadır. İşlem sırasında hasta birkaç saat klinik ortamında izleme alınır. Daha sonra rahat bir şekilde evine gönderilebilir. Enfeksiyon ve kanama harici hiçbir risk faktörü bulunmamaktadır. Cinsel hazzı azaltıcı değil, tam tersi arttırıcı etkileri bulunmaktadır. Labioplasti operasyonları deneyimli kişiler tarafından yapılmalıdır. Sonuçların iyi olması için bu konuda tecrübe sahibi, bilgi sahibi hekimler tarafından, genelde jinekologlar ve plastik cerrahlar tarafından uygulanabilmektedir. Genital estetik operasyonları arasında yer alan diğer ameliyatlarda vajinal daraltma ameliyatlarıdır. Vajinal daraltma ameliyatları da genelde 30-40 dakika sürer ve lokal anestezi ile yapılmaktadır. Ameliyat sonrası hastalar kısa bir dinlenme periyodundan sonra evlerine gönderilebilmektedir. Özellikle zor ve travmatik doğumlar vajinada bir takım esnemelere yol açabilir. Hatta kişi daha önceden doğum yapmamış bile olsa vajinasında ilişkiyle birlikte bir takım sarkmalar, genişlemeler oluşabilir. Bunun neticesinde hem kişide hem de partnerinde cinsel hazda bir takım azalmalar ortaya çıkabilir. Bu nedenle vajinal daraltma ameliyatları da özellikle jinekologlar tarafından son yıllarda klinik ya da muayenehane ortamında ya da özel hastanelerde yapılan sık ameliyatlar arasına girmiş bulunmaktadır.